Vurun beni öldürün. Vurun beni öldürün. İşte Yaşam Film, olay yaratacak bir filmle tekrar sinema severlerin huzurlarında. Ve dillerden düşmeyecek, birbirinden güzel şarkılarla gönül dünyanızda taht kuracak Gökhan Güney.
Dostluklar tükenmiş, kapanmış perde, menfaat doluymuş her tatlı sözde. İnsanlık hatırı kalmamış elde, menfaat üstüne kurulmuş dünya.
Geç şöyle! Başından beri yaptıklarının hesabını soracağım sana.
Babamız öldüğünden beri ailemizin üzerine kara bulut gibi çöktün sen.
Sensiz yaşamaya dayanamayacağım Gökhan.
Bir çaresi olsa.
Var sevgilim.
İkisinin bende ayrı sevgisi, öldürür insanı aşkın böylesi. Dilerim bahtiyar olur ikisi, ölmekten başka bir çarem kalmadı.
Vurun beni öldürün. En yeni şarkılarıyla her geçen gün çığ gibi büyüyen dev sanatçı Gökhan Güney'i, Türk sinemasının en güzel yıldızı Banu Alkan'la birlikte izleyecek, onlarla beraber gülecek, acı çekecek, onlarla yaşamın dikenli yollarında dolaşacaksınız. Vurun beni öldürün.
Sen aşk nedir bilir misin? Bir kere olsun sevdin mi hayatında?
O bütün bunlara karşılık benden seni, yani mutluluğumu istiyor.
Aşk fedakarlık demektir. Senin için her şeyi yaparım ben.
Bir kadehin içinde
Vurun beni öldürün.
aşkımı ikram ettim ama
Sevdalı gönüller, aşk acısının tadını bilenler. Şarkılarla ölümsüzleşen bu büyük aşk filmi sizin için hazırlandı. Gökhan Güney, Banu Alkan, diğer rollerde Türk sinemasının ünlü oyuncuları Ahmet Mekin, Reha Yurdakul, Kadir Savun, Eray Özbal ve Şehnaz Dilan. Vurun beni öldürün.
Sevmek ya da sevmemek için önce insanlara önem vermek gerekir küçük hanım.
Senin de ne sahtekar olduğun anlaşılıyor.
Bir yandan vefasız terk edenler var, bir yandan zulmedip inletenler var.
Vurun beni öldürün. Vurun beni öldürün.
Artık yaşamanın ne anlamı var? Artık yaşamanın ne anlamı var? Vurun, vurun, vurun beni öldürün. Vurun, vurun, vurun beni öldürün.
Vurun beni öldürün. Bu filmi Temel Gürsu yönetti, Arda Uskan senaryoyu yazdı, Abdullah Gürek görüntüledi. Vurun beni öldürün. Vurun beni öldürün.